<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve an Aliyin radıyallahu anh. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. Şöyle buyuruyor Hazreti Ali. Diyor ki, kun indallahi hayran nasi. Kun ol. İndallahi Allah katında, Allah'ın yanında şöyle ol. Hayran nasi. İnsanların en hayırlısı ol. Yani Allah katında insanların en hayırlısı olmaya çalış. Ve kun ve ol inden nefsi, nefsinin yanında da şerren nasi, insanların en kötüsü ol. Yani nefsine en kötü davranan kişi ol. Nefsinin o hevasına tabi olanlardan olma. Nefsine itaatkar olma. Ve kun inden nasi, ve insanların yanında da kun ol raculen minen nasi, insanlardan bir adam ol. Yani sıradan bir adam tarzında bir hayat yaşa. Vakile şöyle denilmiş. Evhallahu Teala, Cenab-ı Allah vahyetmiş ila Uzeyr'in, Hazreti Uzeyr'e, ennebiyyi, peygamber olan Hazreti Uzeyr'e Cenab-ı Allah şöyle vahyetmiş. Fekale ve demiş ki, Ya Uzeyru, ey Uzeyr, İze eznebte zenben, bir günah işlediğinde, zenben sagiren, küçük bir günah işlediğin zaman, felâ tenzur, bakma ila sigarihi, o günahın küçüklüğüne bakma. Yani bir günah işlediğinde küçük günahtır, bir şey olmaz deme. O günahı kime karşı işlemişsin ona bak. Venzur, bak, ila men, kime karşı eznebte, günah işlemişsin, lehu, eznebte lehu, o mene dönüyor. Kime karşı yani o günah işlemişsin buna bak. Ve izâ esâbeke hayrun, sana bir hayır isabet ettiğinde, hayrun yesirun tabi, az bir hayır sana isabet ettiğinde, felâ tenzur ila sigarihi, o hi damiri hayra racattır. O hayrın sigar yani küçüklüğüne bakma.
Vanzur bak ila men razakake. Sana o rızkı veren kimdir? Ona bak. Yani küçüklüğüne bakma. Sana onu rızık olarak veren kimdir? Ona bak. Ve izâ esâbeke beliyetun. Ve izâ ne zaman ki esâbeke sana isabet ederse beliyetun yani bir bela sana isabet ettiğinde, başına bir bela geldiğinde felâ teşkûni beni şikayet etmeyiniz. İlâ halki benim yarattığım halka, mahluka beni şikayet etmeyiniz. Kema la eşkûke nasıl ki ben de seni şikayet etmiyorum ila melaiketi meleklerime nasıl ki ben de seni şikayet etmiyorum. Şimdi fela teşku bu la la nehidir. Fela teşku cem' kullanmış ve buradan anlıyoruz ki kemala eşkuke bu müfret olması lazım. O yüzden bu vav burada yanlıştır. O vav'u oradan kaldırıyoruz. Fela teşkuni. Fela teşkuni değil. Fela teşkuni. Bu vav burada kaldırıyoruz. O vav yanlıştır. Müfret müzekker muhatap içindir. Çünkü la nehidir o vav hasfediyor. Fela teşkuni ila halki. Beni halkıma yarattığım o halka şikayet etme. Kema la eşkuke nasıl ki ben de seni şikayet etmiyorum ila melaiketi <clears throat> meleklerime şikayet etmiyorum. Hani izâ sa'adet yükseldiğinde ileyye bana mesavike senin o işlemiş olduğun kötülüklerin, ayıpların bana ulaştığında nasıl ki ben seni meleklerime şikayet etmiyorsam senin başına bir musibet geldiği zaman da sen de beni halka şikayet etme. Ve an Hatemil Asammi Hatemil Asam'dan rivayet ediyor. Şöyle buyurur Hatemil Asam. Diyor ki Ma min sabahin her sabah illa yani hiçbir sabah yoktur ki illa ancak ve yekulu şeytanu şeytan der li bana şöyle der. Yani her sabah şeytan bana şöyle der. Ma te'kulu ne yiyorsun ve ma telbesu ne giyiyorsun ve eyne teskunu ve nerede yaşıyorsun? Hiçbir sabah yoktur ki şeytan bu soruları bana sormuş olmasın. Yani her sabah şeytan bana bu üç soruyu soruyor. Ne yiyorsun, ne giyiyorsun ve nerede yaşıyorsun?
Feakulu, ben de diyorum lehu ona. Yani ben de o şeytana diyorum ki akulul mevte, ölümü yiyorum. Yani ölümün o acısını tadıyorum. Ve elbesul kefene, ve kefen giyiyorum. Ve eskunul kabre, ve kabirde yaşıyorum. Bu cevabı verdikten sonra feyehrubu, o şeytan kaçıyor. Minni, benden kaçıyor. Ben şeytana bu cevapları verdikten sonra o da benden <clears throat> kaçıyor. Evet. Ve anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan rivayet edilmiş. Şöyle buyuruyor. Men harace, her kim ki çıkarsa, min züllil ma'siyeti ila izzit taati. Her kim ki günahın o zilletinden çıkarsa, ila izzit taati, Allah'a taat, Allah'a ibadete, o ibadetteki o izzete yönelerek kim ki günahın o zilletinden çıkarsa, agnâhullahu, Cenab-ı Allah onu zengin eder, hem de min gayri malin, mal mülk olmaksızın Cenab-ı Allah o kimseyi zengin eder. Ve eyyedehu, ve Cenab-ı Allah onu destekler, ona destek verir, onu güçlendirir. Min gayri cundin, asker olmaksızın, ordusu olmadan o kişi Cenab-ı Allah tarafından güçlendirilir, desteklenir. Cenab-ı Allah onu destekler. Ve e'azzehu, <clears throat> ve onu aziz eder, onu aziz kılar. Min gayri aşiretin, o kişinin aşireti olmasa bile <clears throat> Cenab-ı Allah onu aziz kılar, izzetli kılar. Evet. Varuviye, rivayet edilmiş ki ennehu aleyhisselam, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam harace, çıkmış, zâte yevmin, günlerden bir gün Peygamberimiz çıkmış, ala ashabihi, ashabının yanına çıkmış. Yani ashabının yanına gitmiş Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Fekale, ve ashabına demiş ki keyfe asbahtum, nasıl sabahladınız? Fekalu, sahabiler şöyle demişler. Asbahna mu'minine billahi, Allah'a iman ederek sabahladık.
Fekale, bunun üzerine Peygamberimiz şöyle buyurdu. Ve ma alametu imanikum. İman ettiğinizin alameti, belirtisi nedir? Bu ma istifamiye. Ma nedir? Alametu imanikum. İman ettiğinizin alameti yani belirtisi nedir? Kalu, sahabiler şöyle cevap verdiler. Nasbiru, bizler sabrediyoruz. Alel belai. Allah tarafından başımıza gelen belaya, musibete, o imtihana sabrediyoruz. İsyan etmiyoruz. Bu Allah'a iman ettiğimizin bir alametidir. Ve neşkuru, ve bizler şükrediyoruz. Aler rahai, bolluk üzerine de şükrediyoruz. Yani varlığımız yerindeyse, geçimimiz iyiyse bunun üzerine de şükrediyoruz. Haddimizi aşmıyoruz. Ve nerda bil kadai, ve kazaya da rıza gösteriyoruz. Allah'ın verdiği hükme de rıza gösteriyoruz. Sahabiler böyle cevap verdiler ve bunun üzerine fekale aleyhisselam, Peygamber Efendimiz aleyhisselam da aleyhisselatü vesselam şöyle cevap verdi. Şöyle dedi. Entumul mu'minûne hakkan. Sizler, entum sizler, el mu'minûne hakkan. Hakiki anlamda, gerçek anlamda müminlersiniz. Ve Rabbil Ka'beti, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki, bu vav kasemdir. Yani Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki sizler gerçek anlamda müminlersiniz diye buyuruyor Efendimiz Aleyhissalatu vesselam. Evet, bu dersimizde buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah bizleri, sizleri razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, alim kullarından eylesin. Ve öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.